Evet. Çok değerli e, katılımcı arkadaşlarımız, Kurucular Kurulu üyelerimiz, Denetleme Kurulu Genel Merkez üyelerimiz, Disiplin Kurulu Genel Merkez üyelerimiz, bölgelerinde genel başkanı temsil eden, bölgelerinde sendikamızı bayraktarlığını yapan il başkanlarımız, liderlerimiz, ilçe başkanlarımız, liderlerimiz, tüm il ve ilçe yöneticilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bu katılım çağrımıza Türkiye'nin her yerinden, seksen vilayetinden buraya katıldınız. iki yüzün üzerinde il, ilçe ve başkanımız ve yöneticilerimizle bugün burada hep birlikteyiz. Ben şu anda kime bakıyorum, nereye bakıyorum? iki yüzün üstünde bağımsız, özgür zihniyle hiçbir siyasi partiye, hiçbir cemaate, hiçbir gruba, hiçbir çıkar odağına ait olmayacağım deyip bizim gençliğimden beri bir hayalim olan siyaset dışı, bir siyasi yönelim olmayan bir siyasi partiye bağlılığı bırak, icazet almayan bir sendika hayalimi kurma çabama ben de varım diyerek katılan liderlerle birlikteyim.
Genel Başkan Yardımcımız Sayın Resul Partici'yi sendikamızın eğitim faaliyetleri hakkında bilgi vermek üzere sahneye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, değerli yönetim kurulu üyelerim, sevgili il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, yönetim kurulu üyelerimiz, akademisyenlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, kurucu üyelerimiz, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Genel Başkan Yardımcımız Sayın Resul Partici'ye çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Profesör Doktor Necati Cemaloğlu bin dokuz yüz altmış beş yılında Kastamonu'da doğdu. bin dokuz yüz seksen üç seksen dört eğitim öğretim yılında Gazi Üniversitesi Kastamonu Eğitim Yüksekokulu'ndan mezun oldu. Trabzon ve Ankara'da öğretmenlik ve okul müdürlüğü yaptı. Öğretmenlik yaptığı dönemlerde Hacettepe Üniversitesi Eğitim Fakültesi Eğitim Yönetimi Teftişi Planlaması ve Ekonomisi Anabilim Dalı'ndan doksan iki doksan üç eğitim öğretim yılında mezun oldu. Milli Eğitim Bakanlığı Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı'nda Matematik Komisyonu üyeliği ve Maarif Müfettişliği yaptı. Ankara ve Gazi Üniversitesi'nde eğitim yönetim alanında master yapan Cemaloğlu, Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi'ne araştırma görevlisi olarak göreve başladı. Doktora eğitiminden sonra iki bin dört yılında yardımcı doçent, iki bin sekiz yılında doçent ve iki bin on dört yılında da profesör olarak atandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Michigan State University ve University of Florida'ya misafir öğretim üyesi statüsüyle gitti. Milli Eğitim Bakanlığı, Dünya Bankası Kurumsal Performans Yönetimi Ulusal Danışmanı, Milli Eğitim Bakan, Bakanlığı, TÜBİTAK, E-Denetim, E-Performans Ulusal Danışmanı, değişik bakanlıklarda ve üniversitelerde stratejik plan danışmanlığı yaptı. Cemaloğlu yılda yüzün üzerinde eğitim, yönetim, liderlik ve denetim üzerine konferans vermektedir. Yayınlanmış otuz bir kitabı, kitaplarda bölümü, beş yüzün üzerinde ulusal gazete makalesi, S S C I ve diğer indekslerde taranan yüz on makalesi, katıldığı ulusal ve uluslararası kongre, sempozyum bulunmaktadır. Evli ve iki çocuk babası olan Cemaloğlu İngilizce bilmekte ve halen Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi'nde Eğitim Yönetimi Anabilim Dalı'nda görev yapmaktadır. Cemaloğlu iki bin on dokuz yılında Başöğretmen Onur Ödülü ve iki bin yirmi yılında Bilge Tonyukuk Eğitime Hizmet Ödülü almıştır. Bugün Eğitim ve Bilim Gücü Sendikası'na üye oldum. Hayatımda güçlüden yana değil, hep haklıdan yana olduğum için tercih ettim. Arkasında parti, cemaat, tarikat olmayan bir hareket benim mücadele alanımdır. Çizgim belli, duruşum nettir. Sizleri de beklerim diyerek doğru yolumuzun motivasyonu olan, aramıza hoş gelen Profesör Doktor Sayın Necati Cemaloğlu hocamızı lider sendikacılık konusundaki eğitimlerini vermek üzere kürsüye davet ediyorum.
Evet, günaydın. Ee, hoş geldiniz. Ben de hoş buldum. Öncelikle ilk defa Eğitim Gücü Sendikası ailesiyle bir tanışma mahiyetinde bir toplantıya katılıyorum. Gördüğüm kadarıyla ikna edilmişler yok, inanmışlar var. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü
Doçent Doktor Sayın Gamze Ebru Çiftçi, Samsun doğumlu olan Çiftçi, Kamu Yönetimi bölümünden mezundur. iki bin on yılında Gazi Üniversitesi'nde yüksek lisansını tamamlamış, iki bin on beş yılında ise Kırıkkale Üniversitesi'nde İşletme Doktora unvanını almış ve iki bin yirmi yılında da yönetim ve strateji alanında doçentlik unvanını almaya hak kazanmıştır. Liderlik, iş yaşamında pozitif psikoloji, bilinçli farkındalık, duygusal zeka, mobbing ve benzeri konularda uluslararası düzeyde birçok bilimsel yayını ve kitap editörlükleri bulunmaktadır. İş hayatına iki bin yılında Kırıkkale Üniversitesi'nde devlet memuru olarak başlayan Çiftçi, on yedi yıl Kırıkkale Üniversitesi'nde çeşitli yöneticilik ve idari görevlerde bulunmuştur. Çalışma hayatının yanında uzun yıllar sivil toplum kuruluşlarında yöneticilik yapmış, gerek Kırıkkale Üniversitesi'nde yaptığı görevler, gerekse S T K çatısı altında gerçekleştirdiği projeler nedeniyle çeşitli kamu kuruluşları tarafından teşekkür ve takdir belgelerine layık görülmüştür. iki bin on altı yılında Hitit Üniversitesi'nde Sungurlu Meslek Yüksekokulu Yönetim ve Organizasyon Bölümünde öğretim üyesi olarak çalışma hayatına devam eden Çiftçi, Atatürk ilkelerine ve Cumhuriyet'in temel değerlerine bağlılığı ile insana yakışır iş, iş yaşamında eşit haklar, kadın istihdamı, iş yaşamında cinsiyetçi yaklaşımlara ilişkin konularda kamu ve özel kuruluşlarda konferans, çalıştay ve seminer gibi birçok bilimsel toplantıları düzenlemiş ve aynı zamanda katılımcı ve davetli konuşmacı olarak da bulunmuştur. Çiftçi halen vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır düsturu ile çalışmalarına büyük bir azimle devam etmektedir. Sayın Doçent Doktor Ebru Gamze Çiftçi'yi etkili iletişim ve protokol kuralları konulu eğitimi için sahneye davet ediyorum.
Evet, herhalde ben de sahneden sunacağım. Tabii ilk önce neyi hissettiğimi söylemekle başlayayım. Ee, Birçok e, topluluklarda bulunduk. E, sivil toplum kuruluşlarında görev aldım. Çok inanarak söylüyorum. E, ülkem adına dünden beri çok heyecanlıyım. Neden? Tabii hepiniz biliyorsunuz nedeni. İlk defa bir toplulukta hem bu kadar genç hem de bu kadar kadının yönetime katıldığı bir sendika topluluk görüyorum. Teşekkür ediyorum.